Selamlar dostlarım, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün birazcık hastayım, kusura bakmayın. Ee, sponsorlu bir video çekiyoruz. Yeni bir platform yapılıyor, yeni bir platform çıkıyor. Sosyal medya hesaplarınızı güvenli bir şekilde büyütmeniz için e, takipçi siteleri vesaire gibi ama bu biraz daha farklı işliyor. E, kendim de kontrol ettim, inceledim. Gerçekten güzel, başarılı bir platform. E, örnek vermek gerekirse freelancer uygulaması gibi görev üzeri mantıkla çalışıyor. Harici olarak satın da alınabiliyor. Fiyatları da uygun. Ee, ufak bir video girişinden sonra siteyi de tanıtacağım. Sağ olsunlar bize iki yüz liralık bir test bakiyesi eklendi. Ee, yani ben başarılı bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Daha da geliştirmeye devam ediyorlar. Ee, Bionluk üzerinden bana ulaştılar. Ben de e, tanıtım videolarını çekmeye karar verdim. Motor üstünde az önce de belirttiğim gibi rüzgar çarptığı için kötü oldum hani konuşurken bile falan. Ee, hasta olduk, şifayı kaptık. Arkadaşlar platformun adı üç yüz altmış Sosyal. Ee, böyle de bir arayüzü var. üç yüz altmış Sosyal. Sosyal. Ayla. Ee, iki yüz lirada bakiyemiz var burada. Burada görev vesaire alınabiliyor. Görev ver vesaire. Mağaza. Buradan e, takipçi alabiliyoruz. Etkileşimde beğeni hizmetleri, fenomen, mavi tikliyorum, kadın takipçi vesaire. Ee, arkadaşlar bu internette bir ton siteler var böyle takipçi satışı yapan vesaire. Çoğu güvenilir değil. E, yani a-, hepinizin başına gelmiştir. Ya ben çok kullanmadım böyle şeyler ama, e, şimdi burada <laughs> gözünüzde, yani gözünüzün önünde bu, bu videoda kullanacağım ben de. E, bu da benim <laughs> mail adresim. Gönder anket oylama. Ya buradan satın alınabiliyor. Mesela takipçi hizmetlerine bir bakalım. kırk dört liraya mesela yüz Instagram deneme takipçi. Ne diyor? Hesaplar büyük oranda gerçek kullanıcılar tarafından açılmıştır diyor. Yabancı hesaplardır. kırk dört liraya mesela yüz takipçi gelebiliyor. Deneme paketiymiş bu. beş yüz takipçi yüz yetmiş dokuz lira. beş bin takipçi bin dört yüz otuz lira. elli bin takipçi yedi bin dokuz yüz lira. Düşüş yaşanabilir, telafi bulunmamaktadır diyor vesaire vesaire. bir milyon takipçi yetmiş dokuz bin lira mı? Evet, yetmiş dokuz bin lira. Star paket. Hmm, Türk takipçi, Türk ağırlıklı profiller. Türk profilleri biraz daha maliyeti yüksek duruyor. <clears throat> Instagram canlı yayın. Canlı yayına takipçiler vesaire geliyor. Deneme paketiymiş. on beş dakika kalıyormuş yayınlarda. Bayağı kalabalığa kadar gidiyor. Yani beş bin kişiye kadar çıkabiliyor bu miktar. Fiyat tabloları varmış. Mesela mobil için de sanırsam bu. Instagram takipçi kişi başı bir lira elli beş kuruştan geliyor. Maksimum sipariş miktarı bin. Minimum sipariş miktarı altı. Mesela Twitter'ı seçelim buradan. Maksimum sipariş miktarı diyor bin. A, pardon, minimum sipariş beş, maksimum bin vesaire vesaire. Ee, güzel bir uygulama. Kullanım rehberini inceleyelim. Hariç, hariç bırak özelliği nasıl kullanılır diyor. Abone takipçi indirimi ayrı kanal.
Ha, güzel yapmışlar site. Arama yapılabiliyor en azından, merak etmişler. Aldığım hizmette düşüş yaşar mıyım? Gerçek kullanıcılar tarafından sağlamakları bu sebeple her zaman olması da yani yüzde beşlik bir ihtimalle düşüş olabiliyor diyor. S M M panel A P I vesaire. Burada sağlayıcılar için de hizmet veriyorlar. Buraya üç yüz altmış sosyal yazdığımız zaman çıkıyor site. Bakiye yüklemesi yapılabiliyor buradan. Deneme paketi hediye kazanacaksınız diyor. altmış lira alırsanız iki lira, yüz lira alırsanız beş lira gibi gibi on bin liraya kadar bakiye yüklenebiliyor. Buradan satın ala basarak e, PayTR üzerinden ödeme yapılabiliyormuş. E, görev yönetimine bakalım. Yeni görev oluştur diyelim. Lütfen yasaklı konular ile ilgili içerik oluşturmayınız diyor. Premium kategorileri göster. Ha, Instagram Premium, YouTube Premium. Mesela biz normal bir görev oluşturmayı deneyelim. Instagram. E, hikayede seçilen şarkıyı paylaş. Arkadaşlar e, eskiden bir uygulama vardı AddMeFast gibi. O mantıkla çalışıyor. Yani e, anladığım kadarıyla Instagram'da mesela bir tane gönderiyi beğenen, yani gerçek kişiler beğenecek, karşılığında hesabına bakiye alacak gibi. E, buradan görev oluşturacağız. Ne diyor? Görev adresine gidin. Gönderiyi beğenin. Göndermeniz gereken kanıtlar bir adet. Paylaşımı beğendiğinize dair kanıt. E, sonraki adım diyelim. Görevin yapılacağı linki ekleyiniz. Burada videoyu durdurup bir görev oluşturmayı deneyelim. Evet arkadaşlar geldik. Ee, Asya Network'ün herhangi bir gönderisini buraya mesela yazalım. Sonraki adım diyelim. Boş bırakabilirsiniz. Tamam, boş bırakalım. Paragraf. Ee, gönderiyi beğen. Fotosunu bana gönder yazalım. Sonraki adım diyelim. Kişi sayısı. Mesela on kişi beğensin diyelim. Maliyet beş buçuk lira. Görev listeniz yukarıda gösterilsin mi? Maliyet dokuz liraya yükseliyor. Tamamlama süresi artarsa görev otomatik kapatılsın. Yok, otomatik kapatılmasın. Görevi oluştur dedik. Göreviniz oluşturuldu diyor. Tak bizi buraya attı. dokuz lira bizden kesti. Ee, nerede görev? Görev burada. Beğeni görevi. Görev adresini görüntüle dedik. Buradan görev detayları görünüyor. Eklenme zamanı vesaire, kişi sayısı. on kişi beğenecek mesela bu gönderiyi. Burada tamamlanan kanıtlar. Adamlar beğendiği zaman bize buradan kanıtlarını gönderecek. Biz buradan e, o alınan görev ücreti de adamlara gidecek herhalde. Bakiye yüklemesi zaten buradan yapılıyordu. Mağaza. Şimdi bir takipçi satın alalım mesela. Takipçi hizmetlerine bir gelelim. Bir tadım partisi yapalım Mehmet abimizin tabiriyle. Ee, mesela ne alalım? Hmm, iki yüz elli takipçi alalım mesela deneme amaçlı. Ee, hesabınız gizli olmamalıdır. Tamam, Asya Network'e atalım mesela. Asya Network dedik. Satın al. Siparişiniz alındı dedi. Ne diyor? Hmm, bunu yüzünden satın aldık mı? Bir sayfayı yenileyelim. F beş çekelim. Evet, satın aldık. Hemen ana sayfaya gelelim. Ee, hmm, nerede?
Şimdi ben de arayüze çok alışamadım. Ee, güzel bir panel. Çok tatlı bir panel. Karanlık tema nasılmış? Ee, abi beyaz tema benim gözüme daha bir hoş geldi. Karanlık temayla göstermişim ben size. Ee, beyaz olarak daha iyi. Şimdi Asya Network'ün takipçi sayısına bakalım. bin iki yüz seksen bir. Şimdi burada videoyu durduracağım. Ee, takipçiler geldiği zaman devam ettireceğim videoyu. Arkadaşlar evet, e, kayda yeniden girdik. Birkaç dakika içinde iki yüz elli takipçi geldi. E, şuradan ana sayfaya geri gelelim. Uygulama bu şekilde. E, mağazada çeşitlilik fazla. Özel etkileşim paketleri diyor. Mesela kendini özel hissetmek için, isteyenler için paketler bulunur diyor. yedi bin iki yüz elli lira. üç bin takipçi, otuz gün boyunca otuz gönderinize üç yüz beğeni. beş tane eski gönderiye yüz beğeni. otuz gün boyunca otuz video iki bin izlenme vesaire. Ee, güzel bir yüz K takipçili bir blogger'dan profili post artı story güzel. Yani güzel kampanyaları var. Mağaza paketlerimiz yenilendi. Ama bu görev sistemi daha bir e, hoş olmuş. Yani ben platformun daha çok geliştirilebileceğini düşünüyorum. E, direktmen arayüz şeklinde olması daha tatlı. Şimdi üç yüz altmış sosyal nokta com adı altında açılmış bir site. E, S M M panel olarak geçiyor. Mesela bir görev daha oluşturmayı deneyelim burada. Görev adresini görüntüle. Ha, bu kendi oluşturduğumuz görev olması lazım. Hmm, ana sayfa. Görev ver. Buradan e, kişi, yani gerçek kişilere görev verebiliyoruz. Yani aslında bir takipçi sitesi ama fake değil, gerçek takipçi sitesi oluyor. Yani bot olmuyor. Hani takip eden kişi de kazanıyor. Takip ettiren de kazanıyor. Yani e, iki tarafında kazandığı bir sistem haline gelmiş uygulama. E, mesela Telegram kanalıdır, TikTok'tur, Facebook sayfasıdır, Instagram'dır, YouTube'dur, Pinterest'tir, Reddit'tir, Tumblr, Bigo Live, Telegram, Anket, Kwai, YouTube Shorts, her şey var. Hani her şekilde reklamınızı yaptırıp e, freelancer bir e, para kazanma imkanı da sağlıyor aslında bu uygulama bir yerde. Premium kategorileri göster. Premium kategoriler sadece Instagram, YouTube bunlar için varmış. Web sitesi mesela ne diyelim? Arama odaklı bir dakika ziyaret. Ha, bu kendi mesela web sitesi olan kişiler kendi satışlarını arttırmak için de buraya reklamını yaptırabilir diye düşünüyorum. Ee, uygulama bu şekilde. Tekrar Google'a bir üç yüz altmış sosyal yazalım. Ee, buradan hesap açıyorsunuz kayıt olarak. Ee, önce bizim çıkış, çıkış yapmamız lazım.
Şuradan e, kayıt ol dedik. Arkadaşlar siteye buradan kayıt açıyorsunuz. Ondan sonra giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptığınız zaman zaten sizi şöyle bir arayüz bekliyor. Şöyle tekrar bir F beş atalım. Takipçilerimiz geldi. Uygulamaları varmış. Play Store ve App Store'da bunlar daha sanırım geliştiriliyor. Ee, nasıl kullanılır dediğimizde kullanım videosu zaten burada var. Detaylı. Hedefini belirle, talimatını ver, bildiğini, etkileşimin artsın. Yani mantık aslında bu. Ee, yazılım yerli. Yani Türkler tarafından yapılan bir e, uygulama. Görev mantığıyla çalışan bir uygulama. Hayal gücünü zorluyor. Yani aldığım hizmette düş şaşarmayın vesaire vesaire. Ya ben başarılı bir, bu arada e, resmi bir firma. Hani vergi levhası olan bir firma. Böyle e, lafın meclisten dışarı X X firmalar gibi e, böyle vergisiz satış yapan şeylerden, takipçi sitelerinden değil yani. E, gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilip aynı zamanda görev vererek e, satışlarınızı arttırabilirsiniz. İş imkanı sağlayabilirsiniz. Freelancer bir e, iş platformuna döneceğini, yani Biyonluk gibi olacağını düşünüyorum ben buranın. E, güzel bir site olmuş gerçekten. E, iletişime geçmek istediğimiz zaman da uygulamayı indirerek iletişime geçilebiliyor. Burada da adresleri varmış Kıbrıs üzerinde. Burada sözleşmeleri var vesaire vesaire. Arkadaşlar ben e, açıkçası çok beğendim. Yani söyleyecek başka bir şey yok. Sistem bu. E, öneririm. Yani mutlaka bir girip bakmanızı öneririm. E, hani bu videoyu sponsorlu olarak çekiyorum ama ya gerçekten sistemi beğendim. Kendim de aktif olarak kullanacağım büyük ihtimalle. Çünkü bizim de izlenmeler bildiğiniz üzere düştü. E, yani bunların da birazcık arttırılması gerekiyor. E, bugünden de kusura bakmayın, hasta hasta video çekiyorum. Zaten kıpkırmızı oldum. E, biraz ölü gibiyim ama artık daha sonrasında da e, bir ikinci videoyu çekersem eğer üç yüz altmış Sosyal için bunun telafisini yapacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. E, bu arada aşağıya üç yüz altmış Sosyal'in e, şey promosyon kodunu ekleyeceğim. Oradan kayıt olarak e, bonus kazanabilirsiniz. Sitenin açıklamasını da videonun altına koyacağım. E, bağlantılardan siteye gidebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Şimdi buradan F on ikiye basarak kaydı kapatacağım normalde ama e, buradan kapatayım sizin için.